Lanet olsun. Evet arkadaşlar, tam prolarla savaşırken videoyu başlattım ve beni oyundan attı. Böyle bir şans dünyada görülmedi.
Çok mutlu.
He?
Herkes noob burada.
Evet, ben yanlışlıkla çıktım ya.
Ha, o da seni sandım. Ne yapalım ben işte.
Videoyu başlattım ondan. Yey, üçlü taramayı aktifleştirdim. Squeeze or bell, you're a you get so I'm feeling good. 1, 2, 3, 4, 5, 5 basamaklı. Onu alacağım.
Kanka rakipler o kadar kötü değil misin? Bir kere öldürdüler beni. Yani beni öldürmek de çok pro bir mesele.
Savaşa başlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Artun geldi. Yeni bir server'a başlıyoruz. Alright.
89-10.
Ha?
89-10.
Ne bağırıyorsun? Ha? Artun.
Ha.
Artun.
Ne?
Artun. Artun, hadi gir şu server'a.
Girdim.
Helal. Öf.
Aa, Deadshot var lan karşıda da.
<laughs> O mu ben mi?
O. Adam 16 level.
Dünyada tek Deadshot vardır, o da benim. Geber, geberin, geberin, geberin. Karşımda Deadshot, gebersene oç. Deadshot hıyar yedi. O hıyar.
Deadshot hıyar yedi, anlıyor musun?
<laughs> Deadshot'ın ağzına vereceğim. Eline vereceğim o Deadshot'ın. Eline, eline.
Teşekkürler anne. Kanka burayı kes.
Deadshot bana geliyor.
Bu ne lan, adam yuvarlanarak gidiyor oha. Seni öldüren adam top gibi.
<laughs> Geber.
Hello.
Deadshot.
Hello.
Deadshot kills Deadshot.
Hu.
Oh, you touch my talala.
Bana yemek. Oh.
O karşımda Deadshot. Aha ağzına.
Lan ben onların takımından oldum lan. Onların yanında dolaşıyorum, hiçbir şey yapmıyorlar.
Bazen bana da öyle oluyor.
Ya.
Vay, Deadshot geliyor, öldürüyor, öldüremeden öldürüyor.
Çok güzel ya tadı yemeğin. Daha çok istedim vallahi. Sence ne yedim?
Hıyar yedi.
Hayır, sence ne yedim? Adam gibi seviyorum.
Ne bileyim.
Oha, kaç çatı aldım. Aa, dun dun dun. Sen alabilir misin? Noob.
Ben de yeni gis diye bir adamı aldım.
O noob zaten, ben onu alıyorum.
Deadshot.
Deadshot galiba benden öcünü alacak öküz gibi.
<laughs>
Şaka yaptım abi.
Res.
Kanka haydi noob gibi bir adam. Aa, ototuret var lan burada.
Oo, ben de kill aldım. 2 kill. Aha, Deadshot'ı gördüm, Deadshot'ı gördüm abi. Orada aşağı çömelmeseydi Deadshot bendeydi.
Evet, gene mi yenildik? Gene 2 kill, gene takımda en fazla kill alan ben. Bak Deadshot'ı bile aldım yani, sus.
Deadshot bana yaklaştı ve bom. Abi abi başka yere attı, mermisi döndü benim kafama, headshot geldi.
Maç bitti oğlum. Maç bitti oğlum, ne kafası şu an.
Ben ölürsem bitiyor. Aa, aldım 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 aldım.
Benim
Koruma kalkanımı öldük. 3 kill. 3 kill aldım. Hepsi de Empro'lar. O kanka. Sen 2 kill, ben 3 kill. Oo, seni geçtim.
Hayır, sen bir kill.
Yo, bende 3 kill gözüküyor. Zaten ben 3 kill aldım oğlum. Hadi gel bir maç daha girek.
Yok kanka, bence girmeyelim bu maçta.
Niye?
Bilmiyorum, videoyu sonlandıralım artık. Sen sonlandır.
Devam edeceğiz ama değil mi?
Evet. Bekle sen.
Evet, bu video kısa oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz tekrar beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye.